Okullar açılmış. Sonbahar gelmiş. Ağaçların yaprakları sararmış. Tek tek yapraklar koparak yerleri doldurmuştu. Her taraf sarıydı sanki. Sapsarıydı. Hele bir de babamın arabası da sarı olunca ben acayip şaşırmıştım bu işe. Neyse. Bir hafta sonuydu. Çok canım sıkılmıştı. Babamdan rica ettim. Beni gezdirmeye çıkardı. Bayağı bir gezmiştik. Bayağı bir yerler görmüştük. Aniden ilerideki ışıklar dikkatimi çekmişti. Baba dedim, ileride acayip ışıklar gözüküyor. Beni oraya da götürür müsün dedim. Tabii ki oğlum dedi. Bayağı bir gittik. Babam gaza bir bastı. Derken hızlandık. Gidiyorduk. Bir polis çevirdi. Efendi efendi dedi. Bizi durdurdu. Hız sınırını yirmi yedi kilometre geçtiniz dedi. Babam bir de baktı. Evet, altmış iki kilometreydi gösterge. Bayağı bir geçmiştik sanki. Gerçi yoldaki hız sınırı levhalarında ne yazıyordu onu da hatırlamıyorum ben. Beyefendi ayrıca oğlunuz da kemerini takmamış dedi. Siz bu şekilde trafik kurallarına uymamakla trafik güvenliğini bozuyorsunuz dedi. Burası onluk bozma mahallesi. Burada her şeye dikkat etmeniz gerekiyor dedi. Bir de siz bozmayın dedi. Evet, çok değişik bir şeydi. Birden ben düşünmeye başladım. Acaba bize ne ceza verecekti trafik polisi? Babam sordu. Efendim peki bunu nasıl telafi edebiliriz dedi. Cezamız nedir dedi. İşte gelelim ona dedi trafik polisi. Kurallara uymadığınız için bu mahallede onluk bozarak çıkarma yapmanız gerekiyor dedi polis. Ben birden ben biliyorum baba, ben biliyorum dedim. Öğretmenimiz bize onluk bozarak çıkarmayı öğretmişti dedim. Babam aferin oğlum harikasın dedi. O zaman hadi onluk bozarak çıkarma yapalım. Polis amca nasıl yapacağız diye sordum. Bak işte görüyorsun. Bura onluk bozma mahallesi olduğu gibi teknolojik bir, bir mahallede. Evlerin üzerinde hep rakamlar yazıyor. Dikkatinizi çektiyse siz mahalleye girince üst sıradaki evlerde altmış iki yazdı. Alt sıradaki mahallede de ne kadar geçtiğiniz yazdı. Yani altmış iki üstte, yirmi yedi altta. Evet, bunun sonucunu bulursanız hız sınırını, hız sınırını gösteren levhadaki sayıyı bulmuş olacaksınız. Böylece artık hız sınırını öğrenmiş olacaksınız. Bir dahakine de dikkat edeceksiniz. Ve cezanızı da ödemiş olacaksınız. Ben de sizi özgürlüğünüze kavuşturacağım dedi polis amca. Tamam o zaman hadi başlayalım dedim babama. Ama babacığım dedim.
Onluk bozarak çıkarma yaparken üstteki sayı alttakinden küçük olduğu için komşudan gidip onluk almamız gerekiyor dedim. Babam da dedi ki tamam oğlum gidelim dedi. Biraz daha gezmiş oluruz hem dedi. Biz de gittik. Vu, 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 vardık bir komşuya. Komşu komşu hu hu onluk var mı dedik. Evet, bir amca çıktı. Buyurun efendim dedi. Babam dedi ki biz onluk bozarak çıkarma yapıyoruz. Onun için onluk alacağız dedi. Amca dedi ki evi mi bozacaksınız dedi. Babam dedi ki hayır hayır evi bozmayacağız. Onluk bozarak çıkarma yapıyoruz. Sizden bir onluk istiyoruz dedi. Ha öyle desene oğlum dedi amca. Evet evet amca ben de öyle dedim. Bir tane onluk verdi bize. Ve dedi ki sağdan gidin sağdan dedi. Trafik kurallarına uyun dedi. Sağdan gidin dedi. Biz de sağdan gittik. Onluğumuzu bıraktık. Amcada da beş tane onluk kalmıştı. Aa babacığım dedim, bak dedim üstteki sayı on iki olunca alttakinden büyük oldu. Şimdi çıkarma yapabiliriz dedim. Ve çıkarmamızı yaptık. on ikiden geriye doğru birer birer saydım ve yedi kere sayınca beşi buldum. Evet, beşi buldum. Sonra babacığım dedim, sıra geldi onlar basamağındaki sayıları çıkarmaya. Şimdi on beş tane onluğumuz kalmıştı sol tarafta da. Ondan da geriye doğru iki kere saydığım zaman sonucu bulmuş olurum dedim ve saydım. üçü buldum. Babam alkışlamaya başladı. Aferin oğlum, aferin dedi. Ben de zaten yolda dikkatimi çekmişti böyle bir şey ama hatırlayamamıştım dedi. Polis amca da gülerek beni alkışlamaya başladı. Tebrik ederim sizi dedi. Tebrik ederim. Ama bundan sonra daha dikkatli olacağız. Hız sınırına uyacağız. Trafik kurallarına uyacağız. Trafiği ve hayatımızı tehlikeye sokmayacağız dedi. Biz de elbette efendim dedik. Teşekkür ettik ve onluk bozma mahallesinden ayrıldık. Bu maceramız da böyle bitmiş oldu.